Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle geçenki bahsettiğim robottan modellemeye başlayacağız. on bölümlük bir video olacak. Belki on iki bölüme çıkar. Önce robotumuzun kafasını modelleyeceğiz. Sonra vücut, ayak, el ve bunları kemik ekleyip ve animasyon vereceğiz. Güzel bir çalışma olacak. Şimdi hemen vakit kaybetmeden başlayalım. A'ya basalım, X'e basıp delete diyelim hepsini. Shift A diyelim ve bir tane küp ekleyelim. Küp ekledikten sonra Tab'a basıp edit moda geçelim. Ve buradan kenar seçim modundayken Kontrol R tuşuna basıp önce sol klik sonra sağ klik yapıp bırakalım. Bir tane loop cut ekleyelim yani. Daha sonrasında wireframe moduna gelip e, vertex görünümüne geçiyoruz ve buradaki şu dört köşeyi seçelim. Şunları seçsem nasıl olur? Bunlar da seçili geliyor. X'e basıp vertex diyelim. Mesela şunları seçecek değil mi? Vertex dedik, sildik. Daha sonrasında Tab'a basıp obje moddayken Add Modifier'e gelip buradan Generate'den Mirror diyoruz ve X aksında ekliyoruz. Ve ben buna clipping diyorum. Clipping demesem ne oluyor? Hemen göstereyim size. Ben mesela bu yüzeyi seçtim. E'ye bastım. Diğer tarafta yükseliyor. Güzel. Fakat A'ya bastım. G dedim. Bakın gördünüz mü? Ayrı oynuyor. Fakat clipping dersem ben buna eğer artık ayrı oynamayacak. Beraber hareket edecek. De, daha sonra tekrardan wireframe moduna geçiyorum. Şurada bir yüzey var mı? Yok değil mi? Yoktur inşallah. X'e bastım. Şunu H dedim. Komple sildi ama değil mi burayı? Neyse. Daha sonrasında buradan eksi Y görünümüne gelip ya da Y aksına gelelim. Tab'a basıp edit moddayken wireframe moduna girelim ve buradan vertex'e tekrar girelim. Burayı seçelim. G, X diyerek bunu şöyle, pardon, Kontrol B diyerek buraya şöyle bir loop cut veriyoruz. Şey, bevel veriyoruz. Daha sonrasında bu kenarı seçip G, Z diyerek burayı şöyle aşağı indiriyorum. Daha sonrasında bu iki kenarı seçip G, Z diyorum ve bunları da aşağı indiriyorum. Bu köşeyi seçip G, X diyerek şöyle içeriye doğru hafif büküyorum. Bakın neden ben bunu wireframe modunda yaptım? Çünkü ben bunu solid de yapsaydım eğer, mesela burayı seçtim. Gördünüz mü? Sadece bu kenarı alıyor. Fakat wireframe modunda seçersem eğer gördüğünüz gibi iki kenarı arkalı önlü bir anda seçiyor. Bunu yaptı. X modunu X aksına geldik. A'ya bastım. S dedim ve ben bunu biraz büyütüp sonra S, Z deyip Z aksını birazcık küçülttüm. Şöyle biraz yukarı kaldıralım bunu. Şimdi Bu kenarı seçiyorum. G, Y diyerek şöyle üçüncü girit'e kadar taşıyorum. Nedir girit dediğimiz? Girit dediğimiz şunlardır abi. Bunlar yani şu dikey çizgilerin olduğu bölgelerin arasına girit diyoruz. Girit dedikten sonra bu üçüncü girite getirdikten sonra bunu da seçip G, Y diyerek ikinci girite kadar getiriyorum bunu. Daha sonrasında şu alttaki şey kontrol R diyorum ve buraya bir girit atıyorum. Z aksından sonra buradaki üç giritlik alanı bir buçuk bir buçuk bölüyorum hemen hemen. Sonrasında burayı seçip G, Z deyip yukarı kaldırıyorum ve alttaki noktayı Y aksının tam üstüne gelecek şekilde bırakıyorum. Burayı seçip hepsini G, Y diyerek şöyle ikinci girite kadar getiriyorum. Şimdi şurada solid modumuza geçelim. Şurada dışarıda sivri kenarlar oluştu. Bunları görmemek için bu sivri kenarı seçiyorum. Sadece tek bir tanesini seçiyorum. G, X diyerek şöyle içeriye doğru alıyorum bunu. Hatta şunu da alabiliriz. G, X şu şekilde içeriye alabiliriz. Ardından yüzey seçim moduna geliyorum. Arkadaki tek yüzeyi seçip X aksına geleyim ve bunu extrude diyerek tekrardan üçüncü girite kadar taşıyorum. Kafamızın, bu robotumuzun arka kısmı. Arka kısmını hallettiğimize göre şimdi ön yüzeye gelebiliriz. Ön yüzeyimizi seçelim. I'ya basalım. Bakın I da küçültüyor. Kontrol şey sadece B'ye basarsak tek bir alanda küçültüyor. Fakat burada bir sıkıntı var. A'ya basalım. S, X diyerek bunu biraz büyütelim şöyle. Tekrardan burayı seçip I'ya basalım. Olmadı. S, X diyerek şöyle getirelim. Üst taraf çok fazla şey olduğu için. Ee, obje modda S, Z diyerek bunu biraz küçültelim. Şimdi bu yüzeyi seçelim ve I'ya basıp tekrardan küçültelim. Fakat burada ben bunun şuralarda şu şekilde küçülmesini istiyorum. Fakat buranın küçülmesini istemiyorum. Bunu nasıl yapabiliriz? I'ya bastıktan sonra şu üst tarafta gördüğünüz gibi boundary B yazıyor, on yazıyor. Boundary B on yazıyor. Yani açık yazıyor. Ben bunu B'ye basarak off modunu alıp sadece I'ya bas.
Sadece o kenarın küçülmesini istemediğimi belirttim. Bunu yaptıktan sonra E'ye basıp Y'ye basıyorum ve içeriye doğru burayı şu şekilde alıyorum. Güzel. Şimdi kafamızın burasına ben <laughs> birkaç tane delik açmak istiyorum. bire basıp şöyle yapalım. Şurayı şöyle G da şuralarda seçelim. Tabi bunu wireframe'de yapmamız lazım. Şimdi şurayı da şöyle birazcık Y aksında seçtik. Shift'e basılı tutup şurayı da seçelim. Şöyle birazcık yukarı kaldıralım. Hatta şurayı da seçelim. Şöyle ideal. Daha sonrasında solid moda gelip Tab'a basalım. Ctrl R diyelim ve buraya bir tane şuraya loop cut atayalım. Bir tane Ctrl R deyip tekrar bir loop cut daha atıyoruz buraya. Ctrl R deyip bu sefer yatayına bir loop cut atıyorum. Alt üstlü burada ve Ctrl R deyip şuraya kaç tane? bir, iki, üç. Tamam, bu yeter. Bu kadar bir loop cut attım. Ardından yüzey seçim moduna girip bunları Shift'e basıp tutarak tek tek seçiyorum. E'ye basıyorum. İçeri doğru itiyorum. Bunu yaptıktan sonra Tab'a basalım ve buradaki kenarların biraz keskin olduğunu görüyoruz. Add Modifier'dan, Generate'den şöyle bevel yapalım. Bakın şurada şey oldu. Bir bozulma meydana geldi. Hemen bunun segment sayısını arttırarak ve şuradaki e, amount'u da, yani keskinliği şöyle hafiften küçülterek şu şekilde bir kafada delik açmış olduk. Şimdi bir tane de Tab'a basıp tekrardan şuraya şuradaki kenarı seçip Ctrl B deyip bunu acaba şeyden bevel'dan önce mi yapsak nasıl olur? Evet ya, şöyle wireframe moduna girelim. Şu kenarı seçip hatta sadece şunları, şurayı da seçebiliriz. Burayı seçip hmm, şöyle düşündüm. Hafiften bir eğim verelim buraya da. Daha sonrasında Add Modifier Generate'den bir bevel ekledim.
Add modifier, generate bevel. Bevel zaten otomatik uygulanmış bir şekilde. Şurada segmenti şey yapalım. Şunu da biraz yükseltsem nasıl olur? Düşürteyim. Yok. Şu şekilde iyi. Hafif bir yuvarlak şey verilmiş gibi. Burada burada da tamam ya, hemen hemen. Şöyle segmenti biraz daha arttırabilirsem biraz daha yumuşatmayı sağlamış olurum. Şimdi yapacağımız şey ise şurada yüzümüzü taba basalım. Eşit derecede üçe bölmek. Fakat buradaki şu çizgilerde geldiği gibi şöyle devam ettirmek istiyorum. Şöyle vertex moduna geçelim. bire basıp buradan geçiyoruz vertex moduna. Buna basıyorum. E'ye basıyorum. Bu şekilde gidiyor. Fakat kayboluyor daha sonrasında. Bunu şöyle yapabiliriz. X'e basıp burayı faces diye siliyoruz. Daha sonrasında vertex moduna giriyorum. bire basıp burunla bunu seçip F yapıyorum. Bununla da burayı seçip F yapıyorum. Burası zaten var. Şurada şöyle seçip şurayı da F yapabilirim. F yapıp birleştiriyorum yani. Bunu yaptıktan sonra bu kenarı seçiyorum. Bu kenarı seçiyorum. E, X yapıp şöyle X aksına götürüyorum. Üst taraf birleşti, alt tarafta birleştiriyorum ve F'ye basıyorum. Şimdi şu kenarla şu kenarı seçip F'e basalım ve birleştirelim. Sizde belki böyle silinmeler olmamış olabilir. Şunu şunu seç, F yap. Bununla burayı seç, F yap. Daha sonrasında tekrardan vertex moduna girip burayı seçiyorum. Burayı seçiyorum. E, X diyerek bunu da böyle uzatıyorum. Burayı da böyle birleştiriyorum. Şu kenarla alt kenar seçip F'e basıyorum. Artık burayı böldüğümüze göre. Burası bizim göz kısmı, ağız, şurası dudak kısmı olacak. Şurada da ağız falan olabilir. Daha sonrasında üçe basıp şu yan tarafa gelelim. I'ya basalım. Şöyle küçültelim. Daha sonra S, pardon, S, Y yaparak şöyle kendi içinde yine Y aksında scale yaparak küçültmüş olalım burayı. Şimdi robotumuzun şu üst kısmına, şurasına, burayı nasıl yapacağız? G, X deyip şöyle uzatsak nasıl olur?
Şurayı da seçsem şöyle. Şöyle seçtik. Bunu G X dedim. Şöyle hafiften açtım. Açtım ama ortalık olmuyor. Şöyle yaparız. A'ya basarım. S X derim. G X dersem şöyle genişletmişti. Olurum. Güzel. Şimdi ben bunun üstüne küçük bir kapakçık eklemek istiyorum ya. Bunu Shift obje modunda Shift A'ya basıp bir tane küp ekleyerek oluşturuyorum. Asla bunun içine girip Tab'a basıp edit modda oluşturmuyorum. Yoksa öbür tarafta da mirror'unu alır ve kopyasını oluşturur. Bunu bastım. Daha sonrasında G Z dedim. Şöyle yukarı kaldırdım ve S'ye basıp Z aksını şöyle küçülttüm. Bunu küçülttükten sonra Tab'a basıyorum. Kontrol R deyip iki tane loop cut atıyorum ve bunu S X yaparak şöyle X aksında bunu açıyorum. Bunu açtıktan sonra S Y diyerek Y aksını da şöyle şu şekilde eşit derecede açmış oluyorum. Bunu yapmanın binlerce yolu var. Şöyle göstereyim mesela. Şuraya bir tane Shift A ile küp oluşturdum. S Z dedim yine aynı şekilde. Bu sefer üst görünüme gelirim. Tab'a basıp Edit modda Vertex moduna girerim. Şöyle wireframe açıp buraları seçerim. Kontrol B der. Şu şekilde ben yine aynı şeyi oluşturmuş olabilirim. Üst görünüme gel. Bakın şöyle göz kenarlara aynı eğimi vermiş oldum. Bunu silelim. Şuradan devam edelim. Bunu daha sonrasında S, Y yaparak şöyle hafif uzatıp S, X yaparak da şöyle küçültüyorum. Hatta S, Y'de de biraz küçültebilirim. Bunu küçülttükten sonra şu şekilde şuraya getirelim. S, X deyip şunu biraz daha büyütelim. Hatta G X deyip şöyle.
Buna gelip şöyle biraz küçültüp Y aksında şöyle aşağı indirelim. Şurada olsun. S Z yap, biraz daha küçültelim. Şöyle G Z yap, şöyle aşağı indirelim bunu. Daha sonrasında buna yine tekrardan Generate'den bir bevel ekleyelim. Bevel'da yine şöyle kenarlarımızın sayısını arttıralım. Segment sayısını düzgün bir şey görünsün. Şimdi şuraya bir iki tane anten koyalım. Cursor'da select deyip select'imizi bu şey cursor'ımızı buraya getiriyoruz. Shift A'ya basalım. Mesh'ten bir tane silindir ekliyorum. Şöyle S ile küçültüyorum bunu. Üst görünüme gelelim. Şunu şuraya getirelim. Biraz daha S, Shift Z'ye basarak Z aksında küçülmesini engelliyorum. G Z yapıyorum. Şöyle yukarı kaldırıp Tab'a basalım. Üst yüzeyi seçip G Z yapıp şöyle yukarıya kaldırıyorum. Şimdi bunu S'ye basarak biraz küçültelim. Sonra Kontrol B yaparak da şöyle güzel bir şey verelim. Sonra G, Y yaparak şunu biraz yana yatıralım. Güzel. Daha sonrasında Tab'a basıp obje moda tekrar geliyoruz. Üst görünüme gelip Shift A yapalım. Bir silindir daha ekleyelim buna ve S'ye basıp küçültelim. Şöyle getirelim. S'ye basalım. Biraz daha küçültelim. Ve bunu G Z yaparak yukarı kaldıralım. Aynı şekilde Tab'a basalım. Üst yüzeyi seçip G Z yaparak yukarıya kaldıralım bunu. Biraz daha. Daha sonrasında E'ye basıp S'ye basalım ve bunu şu şekilde açalım. E'ye basalım, tekrardan yukarı kaldıralım. Kontrol B. Sonra alttaki kenarları alt tuşuna basılı tutarak hepsini seçiyorum. Kontrol B. Yine alt tarafı seçiyorum. Kontrol B. Bu şekilde şöyle güzel bir eğim vermiş olduk. Buna sağ tıklayalım. Shade Smooth. Buna sağ tıklayalım. Shade Smooth diyoruz. Güzel. Şimdi şu alt tarafı şu şekilde içeri şey yapmıştık. Burayı seçmiştik. I'ya basıp küçültüp ondan sonra arkaya doğru itmiştik. Mesela şurayı da şöyle E yaparak şöyle biraz daha içeri götürebiliriz. Şimdi burayı yaptık. Şu üst tarafı seçip Mirror'un clipping'ini kaldırıyorum ve Shift D diyerek Z'ye basıyorum ardından. Şöyle Z aksına indirip şöyle iki parçayı ayırıyorum. S X yaparak şöyle yakınlaştıralım ve E'ye basalım. Şöyle kaldıralım. S X yaparak şey S Y yaparak da şöyle Y aksını uzatıp G Y yaparak Pardon. L yapalım. S, Y yapalım. Sonrasında G, Y yaparak da şöyle içeriye doğru uzatalım bunu. S, Z yapalım. Şöyle biraz daha büyütelim. Tamamdır. Daha sonrasında bu seçilirken Shift D deyip X aksında götürelim ve bunu S yapıp şöyle biraz küçültelim ya da küçültmeyelim. Bunu seçip L'ye basalım. S, X yaparak bunu küçültelim. Bu daha iyi oldu. Tamamdır. Şimdi bunu seçelim. Tekrardan Shift D diyelim ve şöyle aşağı indirelim. Z aksında. Yine. Fakat buna clipping'ini açalım bunu. Ardından S, Y yaparak Y aksında biraz küçültelim. S, X yaparak da X aksında bunu büyütelim. S, Y'de bir tık daha küçültüyorum. Ardından E'ye basalım ve yukarı doğru extrude edelim. Güzel. L'ye basıp bunu seçelim ve Shift D deyip yine Z aksında bir kopya daha oluşturalım. Güzel. Harika şeyler yapıyoruz hala. Şimdi bu yüzeyi seçtim. Shift D dedim ve sadece Y'ye bastım. Y aksında uzattım bunu. Şu şekilde. S, Z yaparak Z aksında dikeyde biraz küçültüp G, Z yaparak şu üst tarafı içeri gömüyorum ve E'ye basıp şöyle uzatıyorum. L'ye basıyorum. Hepsini seçiyorum L ile. G, X yaparak şöyle uzak bir yere getiriyorum bunu. Daha sonrasında Shift D deyip X'e basıp şöyle X aksında kopyalıyorum. Tekrardan Shift D diyorum ve X aksında şu şekilde üç, üç toplam altı olacak şekilde kopya üretiyorum. Buraya kadar her şey güzel. Shift S tuşuna basılı Cursor to World Origin diyerek şuradaki cursor'ımızı merkeze taşıdım. Shift A dedim. Obje moddayım tabi. Shift A dedim. Bir tane U V Shepherd getirdim. Şunu G, Y yaparak taşıdım. Ve R yapıp X'e basıp X aksında doksan derece çevirdim. Tekrardan X aksına geldim. Wireframe moduna girip Tab'a basıyorum ve yüzey modundayken şöyle yarısını seçiyorum bunun ve X'e basıp Faces diyorum ve siliyorum buraları. Daha sonrasında Edge moduna gelip şöyle bütün kenarımı seçiyorum.
En dıştakini. E, E'ye basıyorum, şu şekilde uzatıyor ve arkasından bırakmadan S'ye basıyorum. Şöyle açıyorum yine çiçek gibi. E'ye basıp Y'ye basıyorum ve Y aksında şu şekilde uzattım. Arkadaşlar buradaki anlattıklarımı anlamayabilirsiniz. Şey Sumut, bunu en son söyleyelim ya da. Daha sonrasında bu kenarların hepsini seçip kontrol B'ye basıp şöyle yapıyorum. Sonra bunu seçelim. kontrol B. Şu şekilde yumuşatalım. Add Modifier Generate'den de Subdivision Surface ekliyorum. Daha sonrasında bunu küçültelim. Şöyle X aksına gelip şunu şöyle içeriye getirelim. Sonrasında Shift D diyelim. Kopyalayıp S'ye basıp küçültüyoruz. Bunu da şuraya koyalım. Sonra Shift tuşuna basıp tutarak mouse'umuzun sağ tuşuyla cursor'ı şuraya ekleyip Shift A'ya basalım ve küp ekleyelim bir tane. Küpü şöyle küçültelim. S X deyip büyütelim. Şöyle Add Modifier'dan Generate'den de Subdivision Surface ekleyelim. Şunu şöyle büyütüp netliğini biraz arttıralım. Küp seçiliyken Tab'a basalım ve buraya loop cut ek- eklemeye başlayacağız. kontrol R, iki tane koyuyoruz. S, X'e bas, iki tane koyduk buraya. Daha sonrasında S, X'e basarak şöyle X aksında bunu bu şekilde açıyorum. kontrol R diyorum. Bunu da şöyle öne doğru getiriyorum. Ve kontrol R bir tane de yatayını atıp şöyle S X yaparak bunu şöyle hafiften büyütüyorum. Şunu biraz daha G Y yaparak şöyle içeriye doğru gömelim. Aynı şekilde bunu da G Y yaparak şöyle içeri gömelim. Tamamdır. Biraz uzun ve yorucu bir ders oldu arkadaşlar. Ee, şunları seçip Shift N yaparak tekrar hesaplamasını yapıp materyal atarken sıkıntı çıkmasın gölgelenmede. Dersimiz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Anlamadığınız, bir sıkıntı yaşadığınız, ya bu adam burada ne, hangi tuşa niye bastığını diye düşündüğünüz varsa önceki videoları izleyerek e, şey yapar, hangi tuşa niye bastım, ne amaçla bastığımı söyleyebilir. Ki bu derste de hangi tuşa basarken ne amaçla bastığımı söylemeye çalıştım. Ne yaptığımı adım adım tek tek söylemeye çalıştım. Takıldığınız yerde yorumlarda soru sorarsanız dönüş yaparım. Çok büyük hani bir sıkıntı yaşarsanız, yapamazsanız da tekrardan o konuyla alakalı bir video çeker atarım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.